Diyarbakır Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü olarak Diyarbakır Valiliği, Sur Kaymakamlığı'la birlikte işbirliği yaparak Sur'daki gençlerimizle birlikte, Sur'daki çocuklarımızla birlikte Diyarbakır'ın manevi kalbi olan Ulu Cami'de oryantiring etkinliği düzenliyoruz. Burada amacımız bu pandemi sürecinde çocuklarımızı oryantiring sporuyla tanıştırmak, onları bir nebze olsun bu sıkıntılarını, bu sıkıntılı süreçlerini hep birlikte atlatmak. Şu an tamamen Sur'da yaşayan çocuklarımız, gençlerimizden oluşan 110 kişilik bir katılımla Sur'da bir oryantiring faaliyeti düzenledik. Bundan sonra da inşallah yine farklı branşlarda faaliyetlerimiz devam edecek. Ben bize katkı veren tüm kamu kuruluşlarına, çalışma arkadaşlarıma, ilçe başkanlarıma, herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu sıkıntılı süreci de atlattığımızda Diyarbakır'da çok daha farklı etkinliklerle birlikte olacağız. Tatil gününü seçmemiz, pazar gününü seçmemiz hem yasaklardan dolayı daha az temas olayından kaçmak için hem de pazar günü çocuklarımız daha bir rahat bir şekilde Ulu Cami'de, Dört Ayaklı Minare'de, yani Sur bölgesinde bu oryantiring faaliyetini daha rahat bir şekilde yapmaları için bugünü seçtik.
Bugün burada Sur İçi Oryantiring Yarışması yıllık faaliyet programımızda yer alan ikinci Sur İçi Oryantiring Yarışması'nı yapıyoruz. Yine tarihi Sur içinde bulunan mekanlara hedeflerimizi yerleştirdik. 8 tane hedefimiz var. Birinci Sur İçi yarışmasından farklı yerlere hedefler bırakılmıştır. Sporcularımız hedefleri bularak yarışmamızı tamamlıyorlar. Tarihi mekanlarımızdan örnek vermek istersek tarihi Diyarbakır Evi, Dört Ayaklı Minare ve tarihi Sipahiler Pazarı örnek olarak verilebilir. Yarışmamıza 8 yaştan 50-55 yaş arası sporcular katıldı. Bu yarışmanın bir özelliği oldu. Biz çocuk sporcularımızı çift halinde çıkardık. Bu da güzel bir şey oluşturdu, etkinlik oluşturdu bu vesileyle. Ödül olarak Sur Gençlik Merkezi Mustafa Ecel Müdürümüzün temin etmiş olduğu kitapları birincilere vereceğiz.
Tabii oryantiring yarışması bir yön bulma yarışması. Belirlenen hedefleri belli bir süre içerisinde bulabilmedir. Koşarken düşünme sanatı üzerine yapılan bir yarışmadır. Bu koşarken satranç oynamaya benzer bu iş. Özellikle yürürken, koşarken düşündürme üzerine yapılan bir yarışmadır. Diyarbakır'da, Sur'da oryantiring yarışmasını ilk defa böyle bir yarışma yapıyoruz. Özellikle dezavantajlı grupların Sur'da Cevatpaşa Mahallemiz, Cami Nebi Mahallemiz, İskenderpaşa Mahallemiz, merkez mahallelerimizdeki bütün gençlerimizi toparlayarak böyle bir etkinlik düzenledik ve pandemiden sıkılan bu gençlerimizi özellikle de motive etmek amaçlı, onları biraz daha toplumsal etkinliklere kazandırmak, bu gençlerimizi bundan sonraki sporsal etkinliklerde motive etmek amacıyla yaptığımız bir etkinliktir.
Bence evde çocukların boş boş oturup bilgisayar oyunu hani oynamasına hani oynayacağına gelip burada yarışmaya katılsa, sosyal faaliyetlere katılsa daha iyi olur. Zaten Diyarbakır şehir olarak böyle sosyal faaliyetlere aç bir şehir maalesef. Ben bu sosyal faaliyetlerin devamını diliyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Tabii ki de istiyorum. Mesela şimdi düşünüyorlar, bisiklet yarışması yapacağız. Ondan sonra yapacağız diyorlar. Portatif havuz getirecekler. Şu anda diğer ilçelerde var. Sur'da yok. Ondan sonra kitap okuma etkinliği yapacaklar. Gençler okuyor Anıt Park'ta. Ben bu etkinliklerin zaten devamını istiyorum.